Toca Boca.
Acaba ne yapsam? Din, din, din. Ne yapsam? Ne yapsam? Arma hala da gelmedi ama olsun. Evet, şey var. Mercedes var. Eva var bir de. Dali vardı evet ya. Dali bunlar var. Benim gelmesine gerek yok zaten. Tamam. Neyse arkadaşlar, size de merhaba diyorum ilk olarak yani. Bütün YouTuber'ların dediği gibi neyse. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz yani çocuğum olmuş. Çocuğum nerede ya? Baba işten gelmişti galiba. Çocuk nerede? Ha doğru, Mercedes eve falan vardı ya en son. O zaman arkadaşlar bugün Vaku, evet Vaku'nun birinci bölümündeyiz. O zaman videomuza geçelim. Ya ben hala Capcut'u çözemedim arkadaşlar. CapCut'u biliyorsanız yorumlara yazın. Ben de öğrenip size editler atayım. Neyse. Evimiz nerede? Alt kattan. Aa doğru, ben üst katı yapmamıştım ya. Üst kat savaş alanı mı ne olsa. Neyse. Aa burası neresi ya? Biz neredeyiz bu arada? Arkadaşlar burası onların kamp alanı olacak. Evet, ev yapacağız şu an. Diğer bölümde de... Evet, diğer bölümde... Bekle. Ne oluyor ya? Diğer bölümde de arkadaşlar bile bile şu olacak. Ne onun adı? Yaprağı. Hemen evimizinkine. Yok. Evet ya, onun adını unuttum. Neyse. Boş verin siz onları. İlk olarak kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Na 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 na. Şöyle 3 tane gizli alanlar olsun. Arkadaşlar oyunda burası demirden yapılır. Depremde bu alana gidecekler biliyoruz. O zaman bol bol yemek koyacağız tabii ki de. Eğer bol bol yemek kurmazsak erzağımız biter ve sonsuza kadar yemeksiz kalırız. O yüzden bayağı bir erzak koymalıyım. Şimdi erzaklarımızı bulacağız. Yaşatan öyle abur cuburdur falan yok. Mesela en önemlileri şöyle meyvedir, sebzedir onlar. Canları isterse böyle meyve tabağı falan hamburger de yiyecekler.
3 3 tamam. Ama daha çok öyle meyve sebze yesinler. Hatta kalsınlar. Ya arkadaşlar özür dilerim yani bugün şey oluyor. Bekle falan geliyor. Ben şuradan bir girip geleceğim. Siz hiç merak etmeyin. Ay. Ananas, karpuz ve bunu da koyalım. Ekmek. Ekmek olmazsa olmazımızdır. Sonra ekmeğe reçel, ekmeğe çikolata süreriz. Doğru söylüyor, ekmeğe çikolata sürmek bayağı bir şeydir. Sağlıklıdır. Hah, ekmeğe çikolata sürülüyormuş. Bayağı bir besin yani. Bir dakika arkadaşlar. Geldi o an. Bekle diyelim. Şöyle falan bir daha gelirse tamam diyeceğiz. Tamam, bu erzaklarını alalım ve koyalım. Allah belanı, ne oldu? Allah, şöyle şunu koyalım. Vallahi çikolatalı pasta. Hey. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Artık günde 2 skort. Bir tanecik de video gelecek ona göre. Yani ona göre videoları zamanında yetişmeye çalışın lütfen. Şöyle bayağı bir sandalye koyalım ya. Bir dakika arkadaşlar, bekle. Ne bekle diyeceğim. Burada da. Bunları neden koydum derseniz alınabiliyor ya yani. <gasps> Nasıl gitti, birazcık daha dikkatli olacağım. Erzaklar sığabilir mi ondan korkuyorum ya. Hepsi bende deli gibi üçer üçer koydum yani. İnşallah sığar. O ejder meyveleri var. Ben olsam bu meyveyi yerim. Persedes acıktı. <laughs> Persedes'in elinde davul var, evet. Durun. Bir dakika, uygulamayı kapatacağım arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar bir şey olmuyor lan. Bekle diyelim. Arkadaşlar şimdi videoyu durduracağım. O gelirse de uygulamayı kapatacağım. Evet. Arkadaşlar uygulamayı kapat dedim ve bir daha girdim. Yani inşallah bir şey olmaz.
Toca Boca.
Allah. Yani görmeseydim. Arkadaşlar şimdi şey yapacağım. Neydi? Eve gideceğim. Evden filmimize başlayacağız. Filmime başladıktan sonra gece skor atacağım.
Sonra da kısa video atacağım. Yani öyle. Üst kattan başlıyoruz arkadaşlar ilk olarak. Alt katta deprem sınavımızı yaptık. Evimize geldik. Şöyle ilk olarak Doğa kızımızı çağıralım. Evet, adı Doğa kız. Nedense öyle, evet. Bir şey diyeceğim lan, benim kıyafetlerim burada değil miydi? Aa, oyun sıfırlanmış. Oha, oyun nasıl sıfırlanıyor? Oyun nasıl sıfırlanıyor arkadaşlar? Neyse. Bir daha sıfırlanmaz inşallah diyorum ve devam ediyorum. O zaman sınavımız da sıfırlandı muhtemelen. Ya kaç yıllık yaptım sıfırlandıysa büyük ihtimal sınavımız da sıfırlandı. Burayı yaptıktan sonra şey yapıyorum arkadaşlar. Sınavıma bir göz atacağım. Tabii ki de olmazsa olmazımız. Sınavımıza göz attıktan sonra da şey yaparız. Neydi onun adı? Oyuna başlarız. Bu sıfırlanmış. Burası sıfırlanmış. Tamam. Gel bakayım buraya Eva. Tuvalet de açık kalmış ya. Ortak tuvalet bu arada arkadaşlar. Neyse. Persel gel buraya. Ya ben bu kızı çok seviyorum ya nedense. Ya en çok sevdiğim karakter. Vakfu ve o. Bunu arkadaşlar ben büyük ihtimalle buranın içine koymalıyım. Yok ya, bunu şeye koyacağım ben. Neresi? İşte şuraya koyacağım. Yılbaşı olunca alırlar. Kıyafetlere başladık. O zaman şurayı bir kapatalım. Sevgililer gününde giyeceğimiz şeyler de. Bu böyle mesaj atıyor. Ben uçak modunu alıp geliyorum arkadaşlar. Yani mesajları görmemek istiyorum. Uçak moduna aldım arkadaşlar. Şöyle. Sonucunda şöyle özel korku kıyafetleri. Neyse şimdi bir tane kıyafet giysin. Şunu giysin ya. Burak kızı. Şimdi Eva ya. Eva güzel karakter. Percy Dance. Sen de ya ben en çok Percy Dance seviyorum da. Bunu ben nereye asacağım şimdi? Mutluluk ve sağlık getirin bize. Yeni yıl yeni. Hoş geldin bize. Mutluluk ve sağlık. Percy Dance'ın bayağı baskısı olsun ya. Percy Dance güzel karakter. İlk kıyafetimiz köpek, evet. Hiç Percy Dance öyle bir insan değil ama olsun. Bu arada arkadaşlar gerçek Percy Dance'ın kıyafeti bu, evet.
Onu ikinci sezon mu? Bir tanecik sezon. Ya birinci sezonda kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. İşte o bölümde yine yapmıştı onu. Ya keşke yapmasaydı. Çok güzel. Bunun evi de hazırlandı. Şimdi Prenses Eva'ya geldik. Evet. Şöyle asalım. Açalım, asalım. Açalım, asalım, açalım, asalım. Prenses kıyafeti. Ve tacı arkadaşlar. Tacı çok önemli. Kıyafetleri de sıralayalım ve o zaman filmimize geçelim. Deprem oluyor. No. Aa, yardım edin. Hemen alt kata inmeliyim. Eva, Persedes gelin. Geliyorum Eva. Aa, ne olacak şimdi? Ne oluyor? Aa, prenses tacım. <laughs> İnşallah eve bir şey olmaz. Zaten ev Çin evlerinden daha sağlam olabilir. O zaman alt kata koşun. Aa, yardım edin. İnşallah evimize bir şey olmaz ha. Kaçın kaçın kaçın. Eva sen önümden gel Eva. <laughs> Depreme girdikten sonra. Aa, deprem sabah akşam sürünceye kadar. Aa, aa, ah, deprem bitmiş. Ah, çok korktum. Eva korkma, ben varım. Persedes. Hemen odalarımıza gitmeliyiz. Aa, evet hemen Persedes. Ay, ay, kurtulabildik değil mi? Of. Üstüm çok kirlendi ya. Keşke o yemekleri yemeseydim. Ne giysem ne giysem. Şunu giyeyim ya. Karizma atıp duruyorum. Karizma. Bebe. Oh, ben de prenseslik cildimi kurumalıyım. Oh, hemen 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 cildimi kurumalıyım. Aa! Oh, oh, çok kötü. Aa, tozlanmış. Saçım başım tozlanmış. Aa! Ne olacak şimdi? Her yerim tozlanmış. Her yerim. <laughs> Wow. Ah, pudralar çok girdi. Ah, boğazım. Ah, boğazım. Çok kötü. Her yerim birbirine girdi. Şunu alayım. Ah! Hemen bıcı bıcı yapmalıyım. Bıcı bıcı yaparım. Benimle mis gibi kokarım. İki dakika sonra bu yıkanır zaten. Çok güzel havlum. Boş ver. Şimdi tuvaletimi yapabilirim. Ay.
Sifonu da çekeyim. Çekmiyor. Çekildi. Şimdi kapıyı kapatacağım. Ay gelin herkes gelsin ya. Depremde bir şey olur falan. <laughs> Çok acıyor ya canım. Zaten ilaçlıydım ben. Uuu, spertik aldım. Dur ya, daha kurulanmadım. Artık burası ıslandı. Şunu giyerim, geyikli olanı. Neyse birazcık kitap okuyacağım. Bir zamanlar küçük bir kovala varmış. Bu da bu da bu da bu da bu da. Vampirina. Of çok korktum. Neyse. <gasps> Yarın evlilik yıl dönümümüz. Şu kıyafeti giyeyim. Bana fazla yakışmadım ya. Şunu giyeyim o zaman. Neyse o zaman yarını bekleyelim. Belki evlilik yıl dönümümüzü hatırlar. Ne vermeliyim, ne vermeliyim? Gözlerimi vermeliyim. Ay. Benim susum nerede? Hey küçük susum, ne vereceğim? Kendi yüzüğünü versem ayıp olur. Buldum, kalem vereceğim, evet. Çok önemli, evet. Kalemler çok güzel. Şu kalem vereyim. Şu direkt kalem kutuyu vereyim bari. Yok ya, bir tane de kalem bana da kalsın bari ya. Yok, bana uçlu kalem kalsın ya. Uçlu kalemin ucunu bulurum neyse. Hey hey küçük şeytan susu. Allah'ım ya. Şu şeyi vereyim mi? Efendim. Gerçekten verebilirsin ama sen bir gerizekalı olduğun için veremezsin. Ha ha ha. Gel buraya. Aa, kafam neden tuğlaya vuruyorsun seni? Pislik seni. Git bakayım. Of kötü şömine. Şömine film nerede ya? Ben o filmi çok seviyorum. Korku filmi. Ha tamam. Çok rahat ya. Bu kadar güzel bir şey olabilir mi sandın? Dur ya. Na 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 na. Kamyon one, kamyon we. Yarın olmasını bekleyeceğim. A few moments later time, evet. Şimdi arkadaşlar evlilik yıl dönümümüze çok az kaldı, o zaman yatalım. Tatlım, ne vereceğim ona? Ne vereceğim? <gasps> Buldum, kaslarını çalıştırması için ben kaslı bir oğlan istiyorum. O yüzden ona bir dumbbell vereceğim. Kapatalım şunları. Ay şunu da koyalım ya. Bu ne? Bu da bize geçen sene verdi sevgililer günündeki.
Böyle olduğuna bakmayın, parfüm gibi kokar. Arkadaşlar namlu vereceğim ve sabah olunca. Al bugün sevgililer günler neyse. Aa, ben kıyafetimi değiştirmeyi nasıl unuttum? Allah benim belamı vermesin ya. Neyse. O zaman kıyafetimi değiştireyim o zaman. Ya ne yapsam, kalem tabletimi oynayayım biraz. Viyo viyo viyo. Şöyle papağan çizelim, sonra gözünü ağzını güneşin çok eğlenceli ya. Neyse Arman'ınkine ellemeyeyim, sonra 2 saat ben onunla uğraşamam. Ya bu da hiç açılmayan bir şeymiş ya, neyse. Canım çok yemek istiyor. Jelibon yiyeyim bari. Şöyle şu ayıcık. Şöyle şu ayıcık. Yanmıyor ya bunlar. Ha. Domuz eti olduğu için olabilir mi ya? Haram yenilmez de Toca Life'da. Neyse ormanlık alanımıza geldik. Şöyle timsahımıza binelim. Ni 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 na na. Ni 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 na na. Vi yanım vi susadım yahu yahu. Susadım dam. Neyse. Çaktırmayın ya, şunu şöyle koyayım. He he he. Ni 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 na na, ni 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 na na. Küçük bir çayırda gezerken oturmuş ya, bir kütüğe oturup timsaha binip gitmiş. Ya çok bebekçe davranıyorum. Ben bir prensesim dur. Ben prensesim, prensesim kıyafetini neden giymiyorum? Alınmıyor dur ya. Şunu şöyle çevireyim. Ha, tamam oldu. Olmadı ya. Ha, oldu. Şimdi artık tam bir Sadida prensesiyim. Sadida prensesiyim. Tamam oldu. Çok güzelim ya. Uuu, ama çok ah, çok soğuk. Çok soğuk donuyorum. Ay, şu en kalın kıyafetim galiba. Bir Sadida prensesine uygun giyinmiyorum. Oo, lütfen geç. Ay ne oluyor burada? Aa, burası çok, doğruyu söylüyorsun, çok sıcak. Hadi Eva'nın yanına gidelim. Ay. Selamünaleyküm. Siz çok sıcaksınız. Çok mutluyum. Burası çok soğuk. La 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 la. Dur. Ne oluyor bize? Aa, sonra normal halimize dönebildik ya. <gasps> Aa, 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 sevgililer günü kutlu olsun. Miyamor. Senin de. Neyse ben kıyafetlerimi kesin bugün. Of, doğru. <laughs> Çok tatlı.
O benim damatlığım var mıydı? Maalesef tek çözümüm vampir kıyafeti, evet. Yamur. Yemeğe gidelim mi? Olur. <laughs> Dur ben sana bir hediye vereceğim. Al şu hediyeyi. Ben sana veriyorum. Ama sakar bir insanım ya. Yine ne yapacağım ben? İnşallah çok karıştırmamıştım. Neyse. Sen de bu kalemleri al. Of, tam da kaleme ihtiyacım vardı. Thank. Sen çok güzel birisin. <laughs> Yemeğe gidelim mi? Gidelim. Ya bunlar ne yaşıyor? Neyse ya. Bu da çok sıcak oldu. Ben botlu bir. O zaman ben de prensesime geri dönerim. Sonunda sıcaklığı gitti. Tam bir sarıdayım. Yok ya da doğal tahtıma oturayım. <laughs> O zaman biz de yemeğe gidelim mi Miyamor? O zaman onlara uygun bir yer bulsak daha güzel olur. O zaman bulalım. Evangelik. Bizi nereye getiriyorsun? Seni en kral restoranlara götüreceğim, evet. En ama en krallarına. İnşallah şarapçıya falan götürmezsin. Sevgililer gününde mi? Tam layık bir yer. En özel koltuğu alacağım senin için. Burası neresi? Özel kıyafetlerimizi giyelim mi Yamor? Burası tuvaletleri, burası da giymiyor, neyse. Yamor. Senin için özel koltuğu tutacağım. Ne? Wow. Sen nesin böyle? O yemekleriniz geliyor. Gerçi ben bu yemek neyse. Benim de illaki bir tanecik şeyim var. Galiba en özel yemek. Bunlar tatlımız olsun o zaman. Ne veriyoruz? En özel kahvaltı ve içecek, evet. Bu yüzde gerek yok galiba Yamur. Zaten bizde şey var. Biz zaten evliyiz. Tek yıl dönümümüz. Şuradan şöyle ekmeklerimizi alalım. Nom nom nom. Doğru düzgün davranır mısın? <gasps> Bu ne? Yamur. Yamur burası neresi? Yamur gidelim buradan. Bir. Belki 1, 2, 3, 4 olabilir. 1, 2.
Hadi. Yağmur. Yağmur, bir sayı bulmalıyız. Nasıl sayısına ne dersin? Veya ya şimdi ben buraya gizem bulmaya mı geldim ya para? Of, hiç kutsal değil. Cevap birinci katta. Hayır, yemeğimizi yiyelim. Böyle. Makaron benim, bu da benim. Çok güzelsin. Oh, saygısızlık etme. <laughs> Yağmur. O zaman cevap birinci katta. Arkadaşlar şu anda gizem videosuna döndüm. <laughs> Zaten arkadaşlar orada bir şifre olduğunu biliyordum. Yağmur gel buraya. İlk önce şurada güzel kıyafet bakalım neyse. Na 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 na. Ben gözlüklü bir aptalım yahu. Bu ne? Bir yer mi açıldı? <gasps> Ya arkadaşlar bu ne oluyor ya bu yerde? Dur. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Ya o geçit nereye açıyordu onu bile bilmiyorum. 4 6 2 4 6 2 4 6 2. Dur bir dakika, bunu yanımda götüreyim ben. Bir dakika. Şeytan mıdır var? Delirme. 4 6 2 arkadaşlar. 4 6 2. Arkadaşlar orada olduğunu biliyordum. Kesinlikle gizli geçit bile açıldı. Durun. Arkadaşlar çok gizemli bir yer. Ah. 4 6 2. 2 4 6. Bir yer açıldı mı? Açılmadı neyse. Şu anda çok merak ediyorum. Dur. 6.
Açıldı. Oha. Arkadaşlar. En özel yemek bizim olacak. En özel yemek bizim olacak arkadaşlar. Nimet yani ya. Birazcık da sen koymasaydın yani. Olsun ya. Zaten şeytan değil miyim? <gasps> Oh, sen dünyanın en iyi sevgilisisin. <gasps> Yeah, dünyanın en iyi sevgilisiyim. Yeah. <laughs> Nerede kalmıştık? Tamam. Hop şöyle. Tamam. Şu çok muhafızım evet ben. Muhafızım evet. Tatlım benim tatlım. Hiç öyle davranmamalıydım. <laughs> Tatlı çocuk. Çatal mı kaşık mı? Havuçları. Özel yemeklerimiz. Ne olur ne olmaz zeytinler de koyalım. Lamborghini. <laughs> Dünyanın en iyi kulesi. Zeytin bir tanesi, limon bir tanesi bana. Pastayı alayım ben. Pasta kılıklı şey. Bunu sen al. Sen tamam. 2 saatten beri sizi arıyorum. Acaba nerede bu ahmaklar? Bir dakika şunlara bir bakayım. <laughs> Kesin kötü bir sahneleri olacak. <laughs> Şunları bir yazayım. İki nişanlıyı ne yapıyorlar sevgililer günü diye geldiler de. Ama nişanlandığı günler. <laughs> Onu öpmek istiyor, o da üzülüyor. <laughs> Bak işte böyle adam oldu. Neyse. Ay ne oldu lan? Evet. Neyse. Takımımızı koyalım bari. Kança lolo burada. Haydi eller havaya. Şifreyi yanlış yapalım. Tamam, sonra şunu koyalım. Tamam, sonra bitti. Tamam. Neyse, elmas da bulmuşsunuz. Onu bana verin. Hayır ya. Arkadaşlar umarım videomu dur. <laughs> Ya bırak şunu ya. Ya ne oldu işte, çok güzel. Kapanışı yapacağız hadi. Arkadaşlar umarım videomuzu sevmiştirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ya lütfen. Ya al şunu ye.
Ben de pembe yesem. O zaman ben de sarı yiyeyim. O zaman ne yapıyorsun ya, delirme. Arkadaşlar bu açtı, ona bakmayın. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. O zaman bay bay. Görüşürüz.